Nike Legend React two Shields kadın spor ayakkabı. Üstün özellikleri ve zarif tasarımıyla ön plana çıkan Nike Legend React two Shield kadın spor ayakkabı, zorlu koşullarda dahi yüksek performanslı bir koşu deneyimi yaşamanız için geliştirildi. Nike Shield teknolojisi, hafif yağışlı havalarda kuru kalmanıza yardımcı olur. Daha fazla yastıklama ve sağlam tutuş. Orijinaline kıyasla daha geniş ayak tarağına ve daha az sıkı üst kısma sahiptir. Hızlı tepki veren, yüksek enerji kazanımı sağlayan yumuşak Nike React köpük taban teknolojisi. Orijinal modele kıyasla daha yüksek olan orta tabana daha fazla köpük eklendi. Dış tabandaki yapışkan kauçuk, kaygan zeminlerde tutuş sağlar. Çabuk aşınan alanlardaki ekstra kauçuk dayanıklılığı arttırır. Kısmi iç yapı ve dil, ayakkabıyı kolayca giymenizi sağlar.